E, Sungur abi, İhsan Kasım abi bir grup e, Fas'ta bir e, Risale-i Nur'la ilgili bir sempozyum vardı. Oraya gidiyorduk. E, aktarmalı gittik. Buradan e, Malta'ya kadar bir uçakla gittik. Oradan aktarma Casablanca'ya diğer bir uçakla geçtik. E, bana bu seyahat esnasındayken ki Malta'da bayağı bir uzun süre kaldık. E, bütün hayatını bana anlatmıştı. Risale-i Nur'u nasıl tanıdığını, efendim Risale-i Nur hizmetinde neler yaptığını tek tek bana e, o ana kadar e, bütün hayatının özetini çıkartmıştı adeta. Baktım hep Risale-i Nur etrafında dönüyor. Başka bir hayatı yoktu Sungur abinin. Risale-i Nur'dan başka hiç hayatında bir hatırası, bir şeyi yoktu. Hep anlattığı şey Risale-i Nur. E, hatta bir gün e, Casablanca'dan e, Tanca'ya, Tanca Cebeli Tarık Boğazı'nın kenarında e, bir e, şehir. Oraya kardeşler tren bileti almışlar. E, tabii gece bile gece trenine bilet almışlardı. E, trene bindik, yolda gidiyoruz. Kardeşlerden bir tanesi e, yaklaş dedi, Sungur abi şimdi gece görünmüyor ama sol tarafımız bak Atlas Okyanusu böyle boydan boya uzanıyor falan demişti. Öyle deyince Sungur abi dedi ki kardeşim dedi ya ben e, Üstad'la beraber bir kayıkta giderken Risale-i Nur okuyordum. Üstad elimdeki Risale-i Nur kitabını çekti aldı. Dedi ki bana işte bunu değil şimdi bu kitabı oku dedi. Böyle kainat kitabını gösterdi. E, şimdi ben nasıl okuyayım bu kainat kitabını? Gece bilet almışsınız. Hiçbir şey görmüyoruz. Atlas Okyanusu var diyorsunuz. Hiç okyanus falan gördüğümüz yok demişti. Sitem etmişti oradaki kardeşlere. Tanca'ya vardık. Tanca'da e, Cebeli Tarık Boğazı'nın hemen kenarında e, bir dershanede kardeşler e, oturduk, sohbet ettik, ders etti, ders yaptı, yapıldı. E, ve herkes gece on ikiye geldi artık. Dedi biz işte uyumaya gidiyoruz diye herkes odasına çekildi. O arada Sungur abiyle biz baş başa kalmıştık. Hemen Sungur abi e, o sakinlikten fırsat bularak hemen e, Şualar kitabını indirdi. İkinci şuayı açtı. Bana ikinci şua ile ilgili sorular sordu. Bayağı bir soru sordu. Sonunda dedi anlamışsın sen dedi bu ikinci şuayı dedi. Ondan sonra e, anlamışsın dedi ve peşinden şunu ekledi. Dedi ki Üstad Hazretleri bizim kalp gözümüze Cenab-ı Hakk'ı dedi gösteriyor adeta dedi. Adeta gösteriyor dedi. Yani bu ikinci şuada dedi yani öyle hakikatler var deyip e, oradan e, şey okudu, bir bahis okudu sadece.
Yani Sungur abi dediğim zaman benim aklıma hakikaten Risale-i Nur'dan başka bir şey gelmiyor. Çünkü onda fani olmuştu. Risale-i Nur'la bütünleşmişti. Her hareketi Risale-i Nur'du. Gittiği yerde Risale-i Nur'dan bahseder, gittiği yerde hatıralarından bahseder. Risale-i Nur der, başka bir şey demezdi.